Şimdi güney ay düğümü ve kuzey ay düğümü koç terazi aksı, yani bir yedi aksı. Yükseleni koç olanların evet birinci ve yedinci evlerinde e, bu etki özellikle görülecek. Birinci evde yükselme, yedinci evde daralma hissedeceğiniz alandır. Birinci ev nedir arkadaşlar? Ben, kişisel yetenekler, yaşam, kendi ruhunuz, e, kendi ruhunuzu nasıl algıladığınız ve dışarıdan nasıl göründüğünüze dair bir imajinasyon. Bu alan e, yükselen koç olanlar için çok güzel bir şekilde yükselişe geçecek. Şahsi hayatlarınız e, yükselişe geçecek. Ancak yedinci ev ikili ilişkiler, diğer kişilerle ortaklıklar, eşler, partner, davalar, e, açık ve aşikar düşmanlar e, ve birlikte hareket ettiğiniz kişiler ya da birlikte hareket ettiğiniz alanlar, ikili ilişkilerde e, bu alanlarda bir sıkışma, bir daralma, bir zorlanma alanıdır. Bu yükseleni koç olanlar için özellikle. Ancak bu hepimiz için geçerli alanlar arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Yükselen koçlar e, bir yedi aksını ya da işte yükselen teraziler hayatlarında bu e, deneyimi çok net deneyimleseler de bu e, anlattığım gibi hepimizin nasıl e, paranın değeri düştü, yükseldi, işte toprağın değeri düştü, yükseldi, depremler oldu, seller oldu. Kolektif alanda hepimiz nasıl etkilendiysek Koç terazi aksında kolektif alanda hayatlarımız zaten bu konulardan kaynaklı. Bunlar çünkü terazinin ve koçun konuları. Açık düşmanlıklar, rekabetler, davalar, anlaşmalar, işte ikili ilişkilerde, ortaklıklarda sıkıntılar ya da işte onların gündeminizde olması daha doğrusu. Bunlar gündemimizi belirliyor, öyle diyelim. Sıkıntı demeyelim, gündem diyelim. Nasıl on sekiz aydır gündemimizi para, pul, toprak konuları girdiyse artık gündemimize partnerler, eşler, rekabetler, anlaşmazlıklar ya da anlaşmalar, tam tersi, mahkemeler, hak, hukuk konuları, e, ikili ilişkilerde bunlar girecek. Evet, ancak bu koçların e, yedinci evinde böyle bir e, etkiden kaynaklı. Onlar koç, yükselen koçlara deriz ki biz evet kendi şahsi alanında güzel değerler alacaksın, değerlerin yükselecek ama ikili ilişkiler e, tam tersi bir alanda değer kaybı yaşayabilir. Hayatının o alanında e, bu konularla ilgilenebilirsin. Yani eş partner konularıyla ilgilenebilirsin. O yüzden de sen empati kur. Evet, e, bazen pozitif bencillik diyorlar ama ben ona şunu söylüyorum. Sadece ben modundan çık, kendine öncelik verirken diğerlerini dikkate almayı öğrenirsen buradan e, rahat gidersin. E, yükselen koç olan arkadaşlar. Yükseleni boğa olanların arkadaşlar bu on iki altı evlerinde gerçekleşecek. Boğalar yine iyiler. Ne açıdan? Çünkü e, kuzey ay düğümü koç Yükselen boğaların on ikinci evlerine giriş yapacak. Yükselen boğaların altıncı evlerine kuzey ay düğümü terazi giriş yapacak. Şimdi hangi burçta olduğu önemli ancak kuzey ay düğümü ve güney ay düğümü girdikleri yerlerde gündem yaratırlar. on ikinci ev kadersel planda müdahale edemediğimiz bir alandır. Evet, kadersel planda bilinmeyen, görülmeyen, bizim çok farkında olmadığımız bir alandır. Bu şu demek, boğaların hayatlarına koç konuları hiç kendilerinin müdahale etmedikleri kadersel planda e, bir iyileşme, bir güzellik gelecek. Kadersel planda e, şahsi hayatlarında bir güzelleşme yaşanacak. Ruhsal olarak iyileşecekler. Artık hangi e, özellikle ne diyelim kendilerini geliştiriyorlarsa e, benlerini, egolarını, kendilerinin müdahalesi olmaksızın e, ilahi bir destek ve güçle birlikte onlar bir on sekiz ay daha yükseleni boğa olanlar güzel e, destek alacaklar. Ancak yükseleni boğa olanların altıncı evlerine güney ay düğümü girdiği için orası da e, altıncı ev özellikle hastalıklar evi olarak geçebilir. Evcil hayvanlar, iş yeriniz, çalıştığınız ortam, günlük işler e, evidir. O alanlarda çalışanlarla ilgili, part, e, yani e, iş arkadaşlarınızla ilgili gündemler hayatınızda var olabilir. Hastalıklar gündeminizde girebilir. E, sizin kendi hastalığınız da olabilir bu. Başkalarından kaynaklı hastalıklar da e, gündemde var olabilir. Hayatınızı meşgul eden, e, normal kendi güncel e, hayatınız dışında hastalıklar gündemimizde e, olabilir. Yükseleni boğalar için söylüyorum bunu. E, arkadaşlar. Bunun dışında evet yükselen ikizler için bu kuzey ay düğümü on birinci evlerine, güney ay düğümü beşinci evlerine giriş yapacak. Bu ne demek? İkizler on birinci ev konularında e, daha güzel fırsatlar alacaklar alanlarına. Sosyal çevre, arkadaşlar, işten gelen gelirler, işten elde ettikleri gelirler. E, çünkü on birinci ev iyi şans evi, kuzey ay düğümü de bu on birinci eve giriş yapıyorsa e, zaten şans evine bir de kuzey ay düğümü geliyor. Orada yeni fırsatlar, e, şanslar getirecek demektir. E, kişinin sosyalleştiği alan, yani yükselen ikizler olanlar sosyal olarak bulundukları, mensup oldukları bir dernek, bir faaliyet ya da bir herhangi bir alan varsa ya da en basit tabiriyle arkadaşların içerisinde daha böyle değer gören, şansların onlardan gelen kısmetler, onlardan kaynaklı e, E, iyi alana geçiş yaparlar e, arkadaşlar, e, yükselen ikizler olanlar, ancak onlar da beşinci ev konuları ile ilgili e, gündemler, e, sıkıntı noktasında alanlarına girebilir. Aşk konuları, çocuklarla ilgili konular, kendi çocukları, yaratıcılık ve kendilerini ifade etmekle ilgili işte yanlış anlaşılmalar, beni anlamadı demeler, yaratıcılığının kısıtlandığını hissedebilir. Çocuklarıyla ilgili sınanmalar, e, hobiler, eğlenceler bu alanda e, Güney Ay düğümü beşinci eve girdiği için bu alan onları e, meşgul edebilir arkadaşlar diyebiliriz biz. Yükseleni yengeç olanların e, kuzey ay düğümü onuncu evlerine giriyor arkadaşlar. Güney ay düğümü ise dördüncü evlerine giriş yapıyor. Demek ki yengeçleri de e, onuncu ve dördüncü ev konuları özellikle bu on yedi Temmuz itibariyle gündemlerinde olacak. E, evet, onuncu ev konuları tepe noktadır zaten arkadaşlar. Kariyer konularıdır burası. E, yükseleni yengeç olanların kariyer alanlarında çok güzel fırsatlar, şanslar ve büyüme yaşayacaklar onlar. E, otorite figürlerinden destek alacaklar. Toplumsal alanda başarılı olacaklar, statüleri yükselecek. E, en azından bu konuda bir gayretleri ya da çabaları varsa e, kolektif alanda çok güzel şanslar, nasipler, kısmetler gelecek yükseleni yengeç olanlar. Ancak tam tersi bir aks olan dördüncü aksa da güney ay düğümü terazi girdiği için bu konuda haksızlıklara uğrayabilirler. Aile, yuva konuları, e, ebeveynlerle ilgili konular, e, kökten gelen, işte bizim bilinçaltı diyebilirsiniz siz buna, çocukluklarında yaşadıkları sıkıntılarla ilgili e, konular tekrar gündemlerine gelebilir e, yükselen yengeçlerin.